Değerli izleyicilerimiz, Uydumed Uluslararası Dijital Medya Haberin Sonu T V ekranlarından herkese merhabalar. Ben sunucunuz Cumali Kızgın. E, bugünkü değerli konuğum Memleket Partisi Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Ethem Ege. E, Ethem Bey, bize zaman ayırıp geldiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ederiz. E, Ethem Ege olarak şöyle biz sizleri tanıyoruz sosyal medyadan, sahadan çalışmalarını gözetliyoruz. E, sizlerle beraberiz. E, başkanım, önce Ethem Ege kimdir? Halkımıza bir tanımayanlar için.
Her şeyden önce e, Ethem Ege Adana'nın bir evladıdır. E, genç bir inşaat mühendisidir. otuz altı yaşındayım. E, doğma büyüme Adanalıyım. E, bütün eğitim hayatımı, e, bütün birikimimi Adana'ya borçluyum. Adana'nın bu bereketli topraklarına borçluyum. E, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. E, İlk orta öğrenimi Adana'da tamamladıktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini kazanıp İstanbul'a eğitim almak için gittim. E, tabii hem eğitim aldığım süreçte hem sonrasında e, Adana ile ilgili sorunları kendine dert edinmiş, Adana'nın çok daha güzel, çok daha e, bereketli, çok daha e, modern bir şehir olmasını kendisine hedef koymuş bir Adanalıyım. E, onun dışında iş hayatı olarak da tabii mesleğim gereği inşaat mühendisliği e, ve projecilik gereği Adana'nın birçok altyapı ve üst yapı projelerinde görev aldık. Hem kendim hem firmam. E, ayrıca e, ailem de, rahmetli dedem de Seyhan Barajı'nın taşeronlarını, Seyhan Barajı'nı inşa eden e, bir e, ailenin mensubuyum. E, bununla da gurur duyuyorum. E, bu ve bunun gibi büyük projeleri Adana'ya kazandırma gayesindeyim, derdindeyim. E, dört buçuk yıldır da siyasetle bir fiil e, uğraşıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz onuncu Partisi'nin kurucularından birisiyim. Memleket Partisi'nin kurucusuyum, parti meclis üyesiyim. E, ve şu anda e, Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı olarak e, bu zorlu göreve talibiz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, başkanım, şimdi siyasette baktığımız zaman, siyaset, siyasi ortamda e, siyasetçi, siyasetçilerimiz genelde belli bir yaşın üzerine gelmiş kişiler. Maşallah siz seksen dört doğumlusunuz, seksen sekiz doğumlusunuz, bağışlayın, seksen sekiz doğumlusunuz.
seksen sekiz.
Genç yaşta siyasete atılmanızda sebep neler? Neler sebep oldu? Aileniz nasıl karşıladı?
Ya şöyle, e, tabii en önce ben aslında siyasetin bu kadar yaşlı yapılmasına karşı. Yani samimi olmak gerekirse benim yaşım siyaset için genç değil. Türkiye'deki siyasete bakış, siyasi yaş algısı biraz geç.
Evet.
Yani genç değil de geç.
Evet.
Ee, bunu değiştirmek için. Çünkü e, ben şu fikir ve düşüncedeyim. İnsanın en üretken olduğu çağda en zorlu ve en sorumluluk gerektiren görevlere talip olmalı. Ee, en e, ileri yaşlarda da en az sorumluluk ve en az e, yükü olan işlerde ve e, mevki makamlarda görevli olmalı.
Genç, dinamik, sahada koşturacak, halkın içine girecek, gençlerin ön açılmalı.
Biz, evet, evet.
Gençlerin sizi...
Türk siyasetinin en büyük problemi bu. Yani çok ileri yaşlarda siyasetçi arayışı var. Çok ileri yaşlardakilere e, siyasette söz hakkı tanınıyor. E, bu insanların üretkenliği ve ülkeye getirdikleri tablo zaten ortada. Adana'nın içinde bulunduğu durumda ortada.
Evet.
E, bunları çözebilecek olan genç, azimli, eğitimli, e, donanımlı e, ekiplerdir, donanımlı insanlardır, donanımlı liderlerdir. Ben de bunlardan biri olarak kendimi görüyorum ve bu görevi layıkıyla e, mevcut belediye başkanlarından çok çok daha ileri, çok çok daha iyi düzeyde yapacağıma inanıyorum.
Şimdi başkanım geçen e, sahada, saha çalışmalarınızı gördüm. E, değerli buradan Adana halkına sesleniyorum. Gerçekten kendisi genç, dinamik. İnan ilçe belediye başkanı adayları da göstermiş oldukları ilçe belediye başkanı adayları da genç ve dinamik. Yeni yüzler. Yani genç, istekli, bir şeyler yapmaya gayretli, hedefleri olan, problemleri yaşamış, halkın içerisinde yaşamış e, birileri olarak sürekli ne yapıyor? Gençleri, Muharrem İnce'nin de e, genel başkanın da bir sloganı vardı. E, bir ne yaptı? Bir hareket yaptı. Gençlerin gönlüne girdi, kalbine girdi. Yine devam etti. Başkanım şöyle söyleyeyim. E, genç bir siyasetçi olarak, Adana'nın değerleri olarak, yetişmiş gençler olarak Adana'da ne tür problemler gördünüz?
Şimdi bunu tabii yayın süresi kısıtlı. Ee, biz bunu anlatmaya başladığımızda Adana'nın sorunlarını tamamıyla ele aldığımızda o kadar uzun saatlere ihtiyacımız var ki.
Başlıcaları.
Ama en önemli başlıklar, en e, acil olan başlıkları ele aldığımızda birinci sırada depreme hazırlıklı olmayan, e, biliyorsunuz altı Şubat'ta çok büyük bir felaket, Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketlerinden birini yaşadık. Ve bu felaketi e, ne yazık ki kötü bir e, tecrübeyle atlattık. Çok can kaybettik. E, Adana'da çok can kaybetti, çok bina yıkıldı. Doğal olarak Adana'nın ve ülkemizin genel olarak da birincil ve en büyük problemi depreme hazırlıklı olmayan şehirler e, inşa edilmiş olması, denetlenmemiş şehirler olması. Bunların çözüm noktasında e, çok hızlı adım atılması lazım. Bu bir. İki, Adana'nın en önemli ikinci sorunu işsizliktir. E, bunu ben söylemiyorum, bunu istatistikler söylüyor. Son açıklanan verilere göre e, nüfusa oranla işsizliğin en fazla olduğu ikinci şehir, üzülerek söylüyorum buradan, ne yazık ki Adana.
Evet, evet.
Yani bu çok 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 büyük bir e, kayıp. Ben bir Adanalı olarak bundan utanç duyuyorum ve bunda kendimin de bir sorumluluk sahibi olarak görüyorum. Çünkü e, Adana bu kadar bereketli topraklara sahip bir şehir. Nasıl işsizlikte rekor düzeylere çıkar, nasıl işsizlikte Türkiye'nin e, ikinci sırasına yükselir, inanılır gibi değil. Üçüncü sırada da yani son beş yıldır sorun olmayan ama bugün baktığımızda çok ciddi bir sorun haline gelmiş bir ulaşım sorunu. Yani e, çok hızlı bir şekilde müdahale edilmeli ki e, içinden çıkılmaz bir hale almadan önce e, Adana'daki bu ulaşım sorununu çözmemiz lazım. E, onun dışında tabii ki e, tarımın ve hayvancılığın e, geriye çok hızlı bir şekilde geriye gidiyor olması Adana'da e, hızlı önlem alınması gereken bir diğer problem. Gençlere, engellere, yaşlılara e, yeterince kıymetin verilmemesi, bu alanda yeterince yatırım yapılmaması. Onun dışında organize sanayi anlamında yani bazı şeyleri veriler bize gösteriyor. Bugün Adana'nın nüfusunun çok da altındaki illerde sekiz, on, on beş tane organize sanayi bölgesi varken bugün Adana'da sadece bir tane organize sanayi bölgesi var. Bu da Adana'da sanayinin de çok geri kaldığını, bu, bu konuda da gerekli yatırımların ve gerekli atılımların yapılması gerektiğini bize söylüyor. Dediğim gibi daha çok problem var.
Şimdi başkanım o zaman şöyle ben bir araya gireyim.
Başlıcalarını bunları söyleyebilirim.
Adana'da Büyükşehir Belediye Başkanlarına bakıyorum. Genelde avukattır, ziraatçıdır, işte şeydir. Bir e, doksan sekiz Adana depremini yaşamış Adana deprem bölgesi. İki, arkasından doksan sekiz, işte doksan dokuz Gölcük İzmit depremini yaşadı. Kocaeli depremini yaşadı. altı Şubat'ta ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Çok büyük bir on bir vilayeti kapsayan büyük bir deprem yaşadı. Bir inşaat mühendisi olarak, mesleğiniz inşaat mühendisi, bir inşaat mühendisi olarak deprem bölgesinde Adana'da neler yapılmalı? Yani Adanalı her gün e, televizyondaki haberde işte artçı depremleri duyuyoruz. En son işte e, Marmara bölgesinde oldu. Deprem bölgesindeyiz. İnşaat mühendisi olarak Adanalılara neler söylemek istersiniz? Çünkü her gün sallanıyoruz.
Evet, ne yazık ki. Şimdi biz bu Anadolu coğrafyası tabiatı itibariyle hareketli bir coğrafya ve Anadolu coğrafyası bizim yurdumuz, ana vatanımız. Şimdi biz kıyamet kopana kadar bu topraklarda yaşayacağız.
Evet.
Doğal olarak deprem de bu toprakların bir gerçeği ve bir parçasıysa biz depremle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Yani buradaki en büyük temel sorun bizim depremi hani bir doğal afet gibi kabul etmemiz, hani kaderdir, kısmettir şeklinde algılamamız. Bu algıdan bir an önce vazgeçmeli. Bunun hayatın bir parçası olduğunu kabullenmeli ve bu noktada da çok hızlı adımlar atılması lazım. Bu adımların başlıcası ve en önemlisi bence e, toplumda bir e, duyarlılık oluşturmamız lazım. Bu konuda da biz Adana İnşaat Mühendisleri ve e, Sayın Başkan Hıdır Bey'le de yaptığımız görüşmelerde mutabık kaldık. altı bin kayıtlı inşaat mühendisi var şu an Adana İnşaat Mühendisleri Odası'nda. E, bu altı bin inşaat mühendisinin de e, bu projeye gönül vereceğini taahhüt ettiler. Projemiz e, ilkokuldan başlamak üzere e, Çok küçük yaşlarda e, halkımıza, hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza deprem duyarlılığı oluşturma babında ders vermek. Bu konuda altı bin kişilik bir kadromuz var. Devasa bir kadro. Bu birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz çok hızlı bir şekilde Adana'daki e, riskli binaların, depreme dayanıklı olmayan binaların tespitinin yapılması lazım. E, bu bağlamda da e, ne yazık ki şu an mevcut belediye e, bunu bir ücreti mütabibinde, yani bir ücret talep ederek e, gerçekleştiriyorlar. Biz belediye, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda, e, buradan bütün hemşehrilerimize çağrıda bulunuyorum, e, bilgilendiriyorum onları. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda kesinlikle ve kesinlikle bina tespitlerinde herhangi bir ücret talep etmeyeceğiz. Bu belediyenin asli görevidir. Bir belediye niçin vardır? Ya bunun için vardır. Binanın yapı stoğunun durumunu, vaziyetini tespit edemeyen, bu yapı stoğunun durumunu, vaziyetinden habersiz olan bir belediyecilik olabilir mi? Bunun çözümü noktasında da e, ekiplerimiz, kadrolarımız ve e, mesleki anlamda da bize destek veren gruplar, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız e, bir seferberlik ilan ederek e, belediyenin otuz bine yakın çalışanı varmış son sorduğumda. E, bunun da e, en az üçte birini e, bu konuda e, tespit, raporlama e, ve Adana'nın depreme hazırlığı noktasında seferber edeceğiz. E, bir diğer konuda tabii ki e, felaket anında toplanma alanları olsun, olağanüstü, olağanüstü hallerin yönetilmesi olsun.
Tamam.
Bu konuda da depre, belediyemizi, Adana Büyükşehir Belediyesi'ni hazır e, ve e, üstesinden gelir boyutta bir belediye haline getireceğiz. Bizim en iddialı, en büyük projelerimizin başında bu geliyor. E, depremle ilgili bir diğer tabii ki e, ihtiyaç ve problem e, konut ihtiyacı. Şu an Adana'da ciddi bir e, yapı stoğu sıkıntısı var. E, ihtiyaç çok fazla ama üretim e, çok kısıtlı kaldı ne yazık ki. Bunu ortadan kaldırabilmek adına depreme dayanıklı binalar, e, depreme dayanıklı e, konutlar inşa edeceğiz ve halkımıza e, bu konutların bir kısmını çok cüzi kiralarla oturma imkanı sunacağız. Geliri olmayan ya da düşük gelirli vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize. Bir diğeri de e, konut sahibi olamayan e, ama az da olsa bir birikimi olan hemşehrilerimizi de konut sahibi, depreme dayanıklı, altını çiziyorum, sosyal, çevreyle uyumlu ve en önemlisi depreme dayanıklı konut sahibi yapacağız kısmet olursa.
Değerli izleyicilerimiz, biz ETHEM e, Eke Bey, e, Memleket Partisi Genel Başkanı e, Muharrem İnce Bey, e, Adana Havaalanı'na gelip deprem bölgesine giderken Adana ekibi e, partili gönüldaşlarıyla beraber deprem bölgesine gittiler. E, birinci gün, ikinci gün, e, altı yedi defa da İskenderun Hatay bölgesine sürekli gitti. E, orada depremzedeleri bir, e, gündemi oluşturdu. Gitmesi gündem oluşturdu. Bütün Türkiye'nin dikkatini o bölgeye çekti. E, ve yardımların e, bir nebze e, önünü açtı diyebilirim. Milletin dikkatini çekti. Şimdi başkanım, sosyal medyada Memleket Partisi'nin e, belediye başkanı adayları olsun, belediye başkanlığı e, adaylığına başvurmuş kişiler olsun. E, ne yapıyor? Bir öncü oluyor. Şimdi bu bir iki gün içerisinde bir olay daha var. Tarsus, Tarsus'ta bir belediye başkanı adayınız, adayınız, evet, bir öneri sundu.
Evet, Haluk Bozdağ, Haluk Başkanımız.
Yani Türkiye Müslüman bir ülke ve orada bir öneri sürdü. CİMER'e şikayet etti. Onu siz açar mısınız? İç, iç kısmına ben girmeyeyim.
Yani o kadar trajikomik ki, yani bunu ya komediden başka bir şey değildir bu. Yani bir belediye başkanı, mevcut bir belediye başkanı vatandaşlarına diyor ki, Tarsuslu hemşehrilerine diyor ki, e, Ramazan ayı bolluk bereket ayıdır. Biz de belediye olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ramazan ayında belediye ekmeğini, halk ekmeği vatandaşlarımıza bir T L'den buluşturacağız. Böyle bir e, proje hayata geçiriyor belediye başkanımız Haluk Bozdağ. E, ama e, seçimde rakip olan partilerin temsilcileri, e, adayları CİMER'e başvurarak e, ekmeği bir T L'den halkla buluşturamaz, e, bunu yapamaz şeklinde, bu e, proje durdurulmalı şeklinde bir şikayette bulunuyorlar.
O zaman kendileri yapsın.
Yani hayır. Ya halkın, halkın, halkın,
Kendileri yapsın yani. Şimdi Memleket Partisi'nden, Memleket Partisi'nden, burada araya gireceğim. Memleket Partisi'nden bir belediye başkanı adayı çıkıyor. Diyor ki e, Ramazan ayında halk ekmeğini ben bir liraya getireceğim. Kendisi de elli kuruşa getirsin, beş yüz kuruşa getirsin.
evet işte burada halkın ihtiyaçlarını ve halkın e, gereksinimlerini öncelemedikleri zaten bu hamleleriyle ortaya çıkıyor. E, kendi mevki makam hırsı için, bunun e, gayesi için bu yola çıkmış, bununla uğraşan e, siyasetçiler halkın e, ve kamunun yararına olan hiçbir hizmete destek vermezler.
Evet.
E, hatta köstek olurlar. Biz de üzülerek görüyoruz, e, halkımızın ucuz ekmek yemesine engel olmaya çalışan bir e, siyasi algı var. Üzülerek söylüyorum. Yani buna kendileri destek, hatta dönüp demeleri lazım elli kuruşa veremez miyiz diye.
Evet.
E, üzülerek söylüyorum. Ben buradan e, Adanalı hemşehrilerimize de seslenmek istiyorum. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda e, Ramazan ayında ekmeği bir T L'den vatandaşlarımızla buluşturacağım. İstedikleri yere de şikayet etsinler. CİMER'e mi şikayet ediyorlar? E, Devlet Denetleme Kurulu'na mı şikayet ediyorlar? E, yargıya mı taşıyorlar? İstedikleri yere şikayet etsinler. Biz halkımızın aç kalmasına müsaade etmeyiz. E, ayrıca on bir ay boyunca da e, halk ekmeği, belediye ekmeği vatandaşlarımızla, Adanalı hemşehrilerimizle üç T L'den buluşturacağıma buradan taahhüt ederim.
İşte genç, dinamik inşaat mühendisi ETHEM Eke Bey'den şu an e, birkaç tane vaat geldi. Ama esas vaatlerini ben burada soracağım. ETHEM Eke olarak Adanalı seçmene ne vaat ediyorsunuz? Genç ve dinamik, e, vizyonunuz geniş.
Projeleriniz var.
Çok proje.
Halkımıza, evet, kamera sizde.
Şimdi burada tabii en önemlisi e, belediye gibi çok önemli bir kurumun e, sorumluluk sahibi yöneticilerinin e, belediyenin gereksinimleri halka hizmet noktasında gerekli donanıma sahip olması gerekiyor. Proje üretebilmesi, hem belediye kaynaklarını arttırması hem halkın ihtiyaçlarını karşılayabilecek kaynakları arttırması gerekiyor. Biz bu kaynaklarla ilgili işimiz ve mesleğimiz gereği zaten proje üretmek. Şu anda da birçok belediye bizden proje, bu konuda proje hizmet almaya çalışıyor. Ama bu proje bilgilerimizi, bu donanımızın tamamını biz Adanalı hemşehrilerimizin daha kaliteli, daha güzel bir Adana'ya ulaşması için seferber edeceğiz. Bu projelerimizden ilki ve en önemlisi tabii ki depreme hazır bir Adana. İkincisi ulaşım sorununu çok hızlı bir şekilde çözeceğiz ve ulaşım sorununu çözme noktasında da Adanalı hemşehrilerimizi tramvayla, hafif raylı sistemle tanıştıracağız. Çok iddialı bir proje, çok e, gereksinim olan bir proje. Ulaşım anlamında birçok problemi ortadan kaldıracak bir proje. Adanalıları tramvayla buluşturacak ve bu tramvayı mevcut metroyla hantal, hiçbir merkezi lokasyona uğramayan ve gerektiği kadar kullanılamayan, şu anda da muhtemelen işletme maliyetleri e, gelir kaynaklarının çok alt üstünde kalan, zarar yapan bir metroyu e, daha ulaşılabilir, daha kullanılabilir e, bir hale getireceğiz ve kazanç noktasında da belediye kaynak sağlayacak bir diğer, diğer nokta. Bu vesileyle e, tramvay bütçesinin büyük bir kısmını da metroyu aktif hale getirerek e, oradan finanse edeceğiz. Bir diğer e, ulaşımla ilgili projemiz e, metrobüs projesi. E, özellikle Karşıyaka'yla, yani Adana'nın iki yakası, e, Sarıçam, Yüreğir e, ilçelerimizle ve diğer e, ilçelerimizle olan bağlantı noktasında Seyhan Nehri'ni geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu da şu an e, Adana'da çok ciddi bir trafik sorunu doğuruyor. Çünkü yeterince e, üst geçit ve köprü mevcut değil. E, bunu ortadan kaldırabilmek adına, bu yükü hızlı bir şekilde hafifletebilmek adına e, Adana'nın e, nehrin iki yakasına birbirine bağlayacak bir e, metrobüs hattı projemiz var. Bu metrobüs hattı hiçbir ışığa takılmadan hızlı bir şekilde transit olarak bir ring şeklinde çalışacak ve Adana'nın iki yakasını birbirine hızlı bir şekilde kavuşturacak, trafiği de ciddi ölçüde azaltacak bir projedir. Ee, ayrıca ulaşımın dışında Adana'da başka problemlerimiz de var. Yine ulaşımla entegre olacak. Onların başlıcası şehir merkezinde çok ciddi bir otopark sorunu var. Bununla da ilgili e, yeraltı otoparkları projelerimiz, katlı otopark projelerimiz var. Şehir merkezinde belediyenin Ücret altını çiziyorum. Ücret talep etmeyeceği otoparklar inşa edeceğiz. Bu yani benim eleştirdiğim bir şey. Vatandaşlarımız, çünkü halkımız ne yazık ki zaten bu enflasyonda yeterince eziliyorlar. Bir de aracın kendi masraflarını bile karşılamakta, yakıtını koymakta zorlanan halkımız bir de otopark ücretiyle karşılaştığında ki şu an çok afaki otopark ücretleri ortaya çıkmış. Bunu karşılamaktansa otoparka, belediyenin otoparklarına da ya da e, kamunun gösterdiği alanlara koymaktansa yol üstlerine park ediyorlar. Biz otoparkları ücretsiz hale getireceğiz ve yeraltı ve yerüstü katlı otoparklarla da e, Adanalılara yeni otopark imkanları sunarak Adana'nın şehir merkezindeki o otopark sorununu tamamıyla ortadan kaldıracağız. E, bir diğer projemizde Adana'nın üzülerek söyle, üzülerek söylediğim ve üzülerek anlattığım bir e, durumu var. O da mevcut otogarları. Özellikle şehir merkezindeki otogarlarımız. E, ikisi de içler acısı. Yani bir kız çocuğunu bırakamayacağınız kadar kötü durumda, imkanları çok kısıtlı, binalar çok yaşlı, çok eski. Adana'mız gibi Türkiye'nin en önemli şehrine, en büyük metropollerinden bir tanesine yakışmayan otogarlar. Bu otogarları e, mümkünse yeni ve daha büyük otogarlarla değiştireceğiz. Arazi tahsisiyle ilgili belediyenin şu an bilgilerine sahip olmadığımız için Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda bu e, noktalara netlik kazandıracağız ama en kötü ihtimalde mevcut otogarları olduğu yerde yenileyeceğiz. Restorasyonlarını, bakımlarını ve yenileme çalışmalarını yapacağız. Daha işlevsel, daha modern, Adana'ya daha yakışır otogarlar olmak zorundadır.
Şimdi Adanalı genç, dinamik ve inşaat mühendisi bir mühendis gözüyle Adana'ya bakışını ne yaptı?
Adana'da bunları hak ediyor.
Siz portreyi çizdi. Başkanım şimdi yumurtalıklı olarak yumurtalığa geleyim. Ben e, yumurtalıklıyım. Yumurtalık e, Adana'nın Karataş ve e, Karataş'tan sonra ikinci denize sahip olan bölgesi. Şimdi Adanalı bir tanesine sorduğun zaman Adana'da deniz mi var? Çünkü Mersin'de ulaşımı kolay. Yumurtalık'ta ulaşım yok. Siz belediye başkanı olduğunuz zaman, Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunuz zaman Adana'dan Yumurtalık kaç dakika olacak?
Kısmet olursa bizim hazırladığımız projelerde Adana Yumurtalık arası maksimum transfer süresi otuz dakikayı geçmeyecek şekilde biz hazırlıklarımızı yaptık. Bununla ilgili gerekli yol genişlemeleri, yolun kalitesi, e, tamamı duble yol ve e, çift şerit, en az üç şerit olacak şekilde iki ayrı e, tarafı da beslenecek şekilde modern, kaliteli e, bir Adana e, Yumurtalık bağlantı yolu hazırlığımız var. Ayrıca Yumurtalık'a şehir merkezindeki trafik yükünü hafifletmek adına Akdeniz sahil yolunu Mersin'den itibaren uzatarak Yumurtalık'a kadar getirim, getireceğiz. Bu da Adanalılara sözüm olsun, Yumurtalıklara hemşehrilerimle sözüm olsun, Karataşlara sözüm olsun.
Karataşlılara sözümüz Karataş'ta şey yapmayalım.
Çünkü e, bakın e, Adana yani e, Allah'ın imkanlar, coğrafi imkanlar konusunda çok cömert davrandığı bir şey.
Evet.
Güzelliklerinin e, haddi hesabı yok. Nehri, denizi, plajı, e, kumsalı, dağları, ovaları, yani bereketi anlatılamaz. E, sayılamaz. O kadar fazla, o kadar güzel, o kadar güzide bir şehrimiz. Ama bakımsızlıktan, yanlış yönetimlerden o kadar içler acısı durumda ki. Yani e, az önce siz de söylediniz. Birçok e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Adana'da denizin olduğundan haberi yok.
Evet.
Yani bu aslında Adanalı yöneticilerin ayıbıdır. Bunu tanıtamamak, bunu bir marka haline getirememek, Yumurtalı, Karataş'ı tüm dünyada tercih sebebi olan, öncelik e, olarak görülen bir e, yaz turizmi, hatta ve hatta daha da öteye e, kış turizmi, e, kültürel turizm, onların dışında spor turizmleri, bunlar bu konularda, bu alanlarda tanıtmayan yöneticiler, idarecilerdir buraya en büyük haksızlıkları yapan.
Kış turizmi.
Biz bunları ortadan kaldırmak adına e, söylenecek çok şey var.
Şimdi
Doluyum.
evet, evet, evet.
Çok doluyum. Pazar günü Yumurtalık'taydık. Yani o kadar güzel, Mart ayının başındayız. O kadar güzel bir plaj, o kadar güzel bir deniz. Yani pislikten geçilmiyor, çöpten geçilmiyor.
Evet.
Yani nasıl bu kadar bakımsız olabilir? İçim cız ediyor. Bir Adanalı olarak e, kalbim sıkışıyor bunları gördükçe. E, bunları yapmaktansa e, Adana'yı bir dünya markası haline getirmek, Yumurtalı, Karataş'ı tüm dünyada öncelikli tatil beldesi haline getirmek e, bizim birinci önceliklerimizden bir tanesidir. Bu hem Adana'ya kazandıracak, hem Adanalılara kazandıracak, hem Türkiye'ye kazandıracak, hem de belediyeye kazandıracak. Öyle diyorlar ya, belediye borç içinde.
Evet.
Kardeşim, proje üretmezsen belediye borç içinde kalır.
Evet. Evet.
Sen finans yaratmak, yatırımcıları buraya çekmek, turistleri buraya çekmek senin görevin zaten. E sen bunları yapmazsan e, tabii ki kasada para yok dersin. E ben de buradan soruyorum yani, e, onu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun.
Evet.
E, Zeydan Karalar, e, nerede bu paralar diye soruyorum yani.
Hayırlısı. Ee, inşallah ileriki günlerde tekrardan bir yayın yapacağız. Ee, önümüzdeki günlerde Yumurtalık e, ilçe başkanımızı, Yumurtalık Memleket Partisi Belediye Başkanı adayımızı da burada konuk edeceğiz. Ee, projeler dolu, genç ve dinamik proje de var, enerji de var.
Tabii.
Evet. Başkanım, e, yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Şöyle bir toparlayalım ve son olarak diyorum ki Adana halkı, Adana Memleket Partisi Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Ethem Eke'ye niçin oy versin diyorum. Ondan sonra da moderatörümüz işaret ediyor.
Yoksulluk böylesine bereketli topraklarda yaşayan insanların kaderi olamaz. Bu yoksulluğu durdurmak istiyorsanız, daha güzel bir Adana'da yaşamak, dünyaca tanınan bir Adana'da yaşamak istiyorsanız, sokakta kaliteli Afganları, Suriyelileri değil de kaliteli, kültürlü, e, zengin turistlerle karşılaşmak istiyorsanız, e, Adana'da çocuğunuzun geleceğiyle ilgili hayal kurabiliyorsanız, kendinizle ilgili bir emeklilik hayali kurabiliyorsanız, ETHEM EKE Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı, Ethem Eke'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkanı olması gerektiğini söylüyorsunuz demektir. Hepinizden destek istiyorum. Enerjimi, bilgi birikimimi, bütün e, projelerimi Adana'nın faydaları için, Adana'nın kaliteli, güzel, hak ettiği önem ve kıymete sahip bir şehir olması için harcayacağıma e, söz veriyorum ve bütün Adanalı hemşehrilerimin desteğini istiyorum. Aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemeye e, aptallık diyor Albert Einstein.
Evet.
Biz de buradan diyoruz ki Adanalı zekidir, Adanalı akıllıdır, kendisi için en iyi olanı bilir ve gençlere sahip çıkar diyoruz. Ethem Eke'ye sahip çıkar diyoruz. Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oylarınızı istiyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, buradan başkanımız söyledi, kameramız kaydetti. Yarın inşallah belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman kamera kayıtlarımızda vaatleri, e, yapacakları hizmetler hepsi burada. E, Haberin Sonu T V olarak bir yayının daha sonuna geldik. Buradan herkese sevgiler, saygılar diliyoruz. YouTube kanalımız Haberin Sonu T V'ye abone olup destek verirseniz sizlere teşekkür ediyoruz. En son
Biz de zaman ayırıp bizi izleyen tüm seyircilere, tüm Adanalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar.